Oyun makinesinden herkese merhaba, ben Berkay.
Merhaba, ben de Çağrı.
Ee, bugün video çekmemizin sebebi Dead Space bir ve iki Steam'de bundle halinde, yani paket halinde satılıyor. Biz de bu paketi size vermeyi düşünüyoruz bir çekiliş yaparak. Ee, çekiliş nasıl olacak? Şu şekilde olacak.
İlk olarak hemen ben bir söyleyeyim başını.
Hı hı.
İlk olarak bin subscriber'a ulaşmamız gerekiyor.
Hı hı.
bin subscriber'a ulaştığımızda vereceğiz oyunu. Sen diğer ayrıntıları aktar Berkay.
Ee, nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Ee, Facebook'ta bir durum paylaşacağız. Çekiliş, Dead Space bir ve iki çekiliş diye. Onu e, Facebook sayfamıza önce beğeniyorsunuz Facebook sayfamızı. Tabii subscriber oluyorsunuz. Böyle herkese söylüyorsunuz. Subscriber oluyorlar. Bine ulaşıyoruz. Ee, onu yazıyoruz. Facebook'a durumu yazıyoruz. Onun altına e, YouTube'daki kullanıcı adlarınızı, nicklerinizi her neyse yazıyorsunuz. Doğrusunu yazın. Çünkü e, kazananı seçeceğiz, sayacağız. Böyle random nokta org'dan şey yapacağız işte, bir tane as, iki tane yedek. E, hangisi çıkarsa onu işte aratacağız YouTube'da, o kullanıcıyı bulacağız. Ondan sonra ona mesaj atacağız.
Aynen.
Bu.
Bu. Ben de hemen göstereyim buradan. Buradan view diyelim. Inventory. Bir dakika, şey söylemeyi unuttuk Berkay.
Ne?
Bu eskisi gibi olmayacak yani çekiliş. Eskiden hatırlıyorsanız bir fiyasko olmuştu yani.
Ha. <laughs> Çekiliş.
Tam bir ikisi aynı anda çıkmış falan filan, artık ben yoktum video çekildiği zaman gelememiştim.
Öyle baştan sağma bir video olmuştu.
Baştan sağma oldu zaten, o nasıl bir şey oldu ben bilmiyorum. Biz aynen onun için gittik, sıfır hesap açtık.
Vermedik zaten kimseye bir şey. İptal ettik.
Sıfırdan hesap açtım. Oyunu aldım. Ve size bu sefer gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi oyun alınmış şekilde duruyor. Send gift ve add to my library diyor. Onu da demiyoruz. Dersek oyun bizim oluyor. <laughs> Send gift diyeceğiz ve yollayacağız kazanan şanslı kişiye. Böyle arkadaşlar. Bu kadar yani.
Çekiliş bu şekilde aynen.
Aynen. Biz yine description'a da yazarız. Videoyu izlemeyenler olursa, ki videoyu herkes izler diye umut ediyorum.
Hı hı, koşulları.
Evet, bu kadar. Herkese görüşmek üzere.
Bay bay.